Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Sivas Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası ile ilgili bilgiler ve görsel kaynaklar inceleyeceğiz. Bu Sivas Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nın görsel, yani ana yukarıdan gösterilmiş bir resmidir. Yapımı Anadolu beyliklerinden Mengücek oğulları döneminde Hükümdar Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından yapılmıştır. 1228 yılında ve 1280 metrekare alanı vardır. Sivas'ta yapılmıştır. 1985 yılında UNESCO'nun Dünya Kültürel Mirasına alınmış insan yapısı ilk İslam mimarisidir.
Peki neden? Devam.
Bu Batı Kapı, Çarşı Kapı.
Bu neden önemli? Şimdi bu cami neden önemliydi? Onu söyleyelim.
Bu caminin en önemli yanlarından birisi de belirli zamanlarda, yani 15 Mayıs ve 15 Eylül arasında erkek silüeti oluşmaktadır. Bu batı kapında oluşmaktadır. Gördüğünüz gibi burada insan silüeti var. Bu da onun kapısı. 15 Mayıs ve 15 Eylül arasında kapıda ikindinden 45 dakika önce namaza kılan ve Kur'an okuyan gölgeye belirtmektedir. Bu da diğer en önemli özelliklerden biri olan Cennet Kapısı, Kale Kapı, Cümle Kapı, Kıble Kapı, Kuzey Taş Kapı gibi isimleri vardır. Bunlar da kadın insan silüeti oluşmaktadır. Ve bu da ana kapıdır, yani giriş kapısıdır. Kapıda senin belirli zamanlar kadın figürü ortaya çıkmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.